Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aile ilişkileri içinde kadın kocasını cezalandırma yöntemini tercih edebilir mi? Kadın kocasını cezalandırabilir mi? Büyük oranda tabii ki bu ceza kadının yatak ilişkisinde erkeğe bir tür ceza uygulaması anlamına geliyor. Burada deriz ki bunu yapmak kadın için ciddi bir vebal getirebilir beraberinde. Neden? Çünkü erkeğin de yaptığı zulüm artacaktır. Erkek alternatif zulümler üretecektir. Bu sebeple kadınlar aile büyüklerini devreye sokmasını bilmelidirler. Erkeği kadın kendi kadınlığı ile cezalandırdığı zaman bu sorunlarını büyütmesi anlamına gelir. Aile büyüklerinin devreye giremediği abartılı bir zulüm, can tehlikesi gibi bir zulüm mesela veya hayati tehlike oluşturacak bir zulüm söz konusu olduğunda da araya devlet girmelidir. Ama kadın yatak odası cezası vererek sadece kendi sorununu derinleştirir. Gireceği vebal ise ayrı bir mesele. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.